Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün sizlere ne mi göstereceğim? TikTok'ta video indirdiğimiz zaman maalesef şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Üstte ve altta TikTok ifadesi oluyor. Altında da kullanıcı ismi. Bugün bunu nasıl engelleyeceğinizi göstereceğim. Onlar olmadan videoyu nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Hemen uygulamaya girelim. Ve videoyu yapmayalım, telif yemeyelim şimdi. Mesela ben bu videoyu indirmek istiyorum. İndirmem gerek yani. Bağlantıyı kopyalamak için en altta bir ok gibi bir şey var. Ona basıyoruz ve bağlantıyı kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra eğer şeyiniz varsa, telefonunuza root attıysanız Google'a girin. Google'da oluyor çünkü Apple'larda zaten serbest bu. Apple'larda eğer root, Apple diyorum. Android'de eğer root yoksa maalesef kullanamıyorsunuz. Her neyse, uzatmak istemiyorum. <laughs> 3 tane S yazıyorsunuz. Yanına da TikTok yazıyorsunuz. SSSS TikTok. TikTok'a basıyoruz sonra en üstteki şeye. Bağlantıyı yapıştırıyoruz. Biraz saçmaladım bu videoda ama neyse. <laughs> İdare edin. Sonra indire basıyoruz. Reklam çıkacak şimdi. Çıkmadı şansımıza. Gördüğünüz gibi Özdemiroğlu'nun şeyi çıktı. Özdemir Kol'un videosu çıktı. En üsttekine basıyoruz. Filigran olmadan. Reklamı geçiyoruz. İndire basıyoruz. Bunu Apple için anlatıyorum. Android için de anlatabilirim ileride. İniyor gördüğünüz gibi. İndi. Basıyoruz üstüne. Aşağıda gördüğünüz gibi bir şey var zaten. Bir ifade var. Ona basıyoruz. Gördüğünüz gibi videoyu kaydet yazıyor. Ona basıyoruz ve bitti. Bu kadar millet. Hemen şeye girelim. Gördüğünüz gibi. Gitti o TikTok ifadesi. Millet, YouTube'da artık aktif olmaya çalışacağım dediğim gibi. Birkaç sorunlarım oldu. Hepinizi seviyorum. Kendinize